Rekiyor sen burada bekle. Ben gidip geleceğim. Annemin perdesini işemiş. Annem beni öldürecek. Annem beni öldürecek.
Sen deli ne şarkı söylüyor?
Oğlum ben yandım lan.
Oğlum niye yandın? Ne oldu?
Kediyi buraya bıraktım. Ben gittim su içmeye. Geldim de kedi işemiş kaçmış.
Oğlum, oğlum bunu annem dün yıkamıştı lan, sapsarı olmuş. Ne yapacağız?
Gel makineye atalım.
Hadi gel, gel. Oğlum biz bunu kaçta yıkayacağız?
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz orada?
Anne anne, anne, anne elimizi yıkıyoruz.
He tamam bakalım. Ben de elbiseleri toplayacağım. Üf, bitmiyor ya.
Oğlum bak orada perde yazıyor, oraya çevir. Oğlum doksan derecede perde yıkanır mı? Emin misin?
Nasıl yıkanıyorsa yıkansın.
İyi o zaman tamam, hep patlamasın da hadi gel.
Ha başladı, hadi gidelim.
Hadi gel.
Oğlum bu perde burada mı? Lan bu küçücük olmuş.
Oğlum annem ayıktı lan. Nereye kaçacağız?
Balkona kaç kaç.
Kaç.